Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Geometry Dash oyununda nasıl Press Start bitirilir bunun hakkında konuşacağız ve Press Start'ta oynamaya çalışacağız. Ben bitirmiştim arkadaşlar birkaç kere. Öncelikle arkadaşlar, benim eski kanalım olan Halife Mapper Country Bus kanalında eski tabletimdeydi ve artık yeni kanalımın adı Finland Mapping. Ama bu ismini yazdığınız zaman 1000 tane kanal çıkıyor. O yüzden kanala eski kanalımın takipçileri bulamayabilir yeni kanalımı. O yüzden ismimi değiştirmeyi düşünüyorum kısa zamanda. Eski tabletimdeki videoları, eski kanalımdaki videoları kapatmamın sebebi ise henüzlük tabletimin ekranında bir kırılma olması. Neyse, çok fazla konuşmadan Press Start'a geçelim. Çok fazla konuşmayacağım arkadaşlar oynarken. Mesela şimdi öldüm. Ölebilirim arkadaşlar arada sırada çünkü daha birkaç gün önce Press Start'ı geçtim ve 4 kere falan bitirebildim sadece. Diğerleri çok zor arkadaşlar. Mesela adını unuttuğum onlar gibi arkadaşlar. Onlar bayağı zor çünkü onlarda bir üçgen var ve o üçgeni etrafı hareket ettirmeye çalışıyoruz ve hareket gerçekten çok zor hareket ettirmek. Buralar çok zor arkadaşlar. İşte buralar çok zor arkadaşlar, bakın. Burada bir sıkıntı oluyor ve bazenleri geri dönebiliyorsunuz. Mesela şu anda öldüğüm gibi. Biraz sinirlendim arkadaşlar, bu normal.
Çünkü bu oyunu oynarken büyük bir ihtimalle siz de sinir krizi geçireceksiniz ve birkaç kere kapatacaksınız. Ve ekrana bir kere vurmaya deneyeceksiniz. Umarım geçebilirim tek bu seferki şeyde. Size göstereceğim diyorum. Kendim geçemiyorum. Bu arada arkadaşlar ben Sub-Zero'dayım. Yine umarım buralardayım. Yine geçebilirim. Buraya geçerseniz çok bir sıkıntı kalmayacaktır.
Continue?
Bu koca dostumuz arkadaşlar bize ışın fırlatmaya çalışıyor ve bu ışınlarda bazenleri karakteriniz aşağı doğru kayıyor ve onun olduğu yeri. Ve gördüğünüz gibi bitirdik arkadaşlar. Ve Press Start'ı da böyle bitirebiliyoruz arkadaşlar. 5 aşamada geçmişiz. 192 kere zıplamışız ve 3 dakikada geçmişiz. İyiymiş. Neyse arkadaşlar. Devam edelim videomuza. Videomuzda arkadaşlar sadece bu değildi. Sürpriz olarak da başka bir oyun daha oynayacağız. Neredeydi bu? Umarım çoğu uygulama reklam yaptığı için umarım bana şey olmaz. Bunu oynayacağız arkadaşlar. Country Balls'ın oyununu. Olamaz. Şu anda internet yok. Tamamdır. Arkadaşlar. Amacım bir dakika, şarkı kapalı değilmiş. Şunlara ben bir kebap fırlatayım. Şunlar çok tehlikeli arkadaşlar ya. Bunlar patlıyorlar ve tüm canınızı götürebiliyorlar. Cebeli Tarık'ta bekliyor. Hayır. Kürdistan. Mermiyi aldım. Hayır, geliyor geliyor geliyor. Gördünüz mü? Canımın yarısını götürdü uzakta patlayınca bile canımızın yarısını götürüyor. Bunu zor durumlarda yapın arkadaşlar. Rusya'dan yardım isteyin zor durumlarda.
Çin'den de canınızı doldurabiliyorsunuz markete gidip. Bakın şu. Neyse, ben başka bir ülke için paramı biriktiriyorum arkadaşlar. Belki bu videoda açabilirim. Video ama sadece 14 dakika olabiliyor. Çünkü telefon numarası giremiyorum. Girebilsem bile yine de yani şey olur. Kötü olur. Güvenemiyorum. Ne yapayım? Evet arkadaşlar, şöyle. Bu bazen kendi kendiliğinden de patlıyor. Güney Afrika'ya bakalım. Gelmiyorlar. Suya mı bırakıyorlar askerler? Geliyorlarmış. Tüm uçaklar Afrika'ya bırakıyor. 3 3 ne eğitim? 3 bilardo topu. 3 yazan bilardo topu hangi ülkenin yarısını temsil ediyordu ya? Asyalıları 1 temsil ediyordu. Avrupalıları 0, Avrupalıları 0 temsil ediyor sanırım. Bunu tam hatırlamıyorum ya. Amerika'yı mı temsil ediyor acaba? Mesela öldük arkadaşlar şu anda, bakın. Aa canım, ölmemişim. Gel buraya. Arkadaşlar, alacağım ülkenin fiyatına bakacağım ben. Arkadaşlar şöyle bir bakalım. Evet, fake vodka. Tamam. Bir dakika, başka bir ülkeye daha bakmak istiyorum. Bunu isterdim. Bunu ve bunu isterdim arkadaşlar. <laughs> Veya bunu. Bunlar 5000'lik olanlar, en pahalıları. Bu ne bilmiyorum. Tayland, Somali nerede? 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 Heh. 900'eymiş. Arkadaşlar ben bir anket bırakacağım. Japonya'yı mı alayım yoksa Finlandiya'yı mı alayım? Siz bunları anketten cevaplarsınız. Şimdilik bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar anketi Azerbaycan'ı da alabilirsin, yazabilirsin. Çünkü Azerbaycan'ı da ekliyorum ankete. Ve Moğolistan'ı ekliyorum arkadaşlar. 4 şıkkınız var. Moğolistan, Japonya, Azerbaycan ve Finlandiya. Bunların birini seçebilirsiniz. Şimdilik diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.